Hocam sosyal medyadan gelen hastaların sorularını cevaplıyoruz. İlk soruyla başlıyorum.
Başla bakalım.
Hocam şeker hastaları meyve yiyebilir mi?
Yani yiyebilir tabii ki. Hani meyveden tamamen uzak durun demiyoruz ama iki şeye dikkat edeceğiz. Bir, çok sık tüketmeyecekler. İki, glisemik endeksi yüksek meyvelerden uzak duracaklar. Daha güvenli meyveleri tüketecekler.
Hocam kolajen takviyeleri gerçekten işe yarıyor mu?
Evet, bu çok tüketiliyor. Bence yanlış kullanılıyor. Cilt için faydası var, eklem sağlığı için faydası var. Ama etkisi kişiden kişiye göre değişiyor ve herkesin böyle çıtır çıtır peynir ekmek gibi tüketmemesi gerekiyor bence.
Hocam damar tıkanıklığı nasıl anlaşılır?
Damar tıkanıklığının bazı belirtileri var. Özellikle işte nefes darlıkları, halsizlikler, bacaklarda ağrı, yürürken çabuk yorulma gibi şikayetler. Bu tarz problemler hissediyorsa kişiler damar tıkanıklığı açısından bir kalp damar cerrahına başvurması gerekir.
Hocam tatlandırıcılar diyabete neden olur mu?
Yani tamamen neden olur diyemem ama tatlandırıcılar masum değildir. Hatta ben şeker kullanmayın dediğim, şekeri kesin dediğim hastalara tatlandırıcıyı da kesin derim. Alışkanlık değiştirsin diye. Şeker hastalığını direkt yapmaz ama kullanılmasını açıkçası ben tavsiye etmem.
Hocam yatmadan önce yoğurt yemek sağlıklı mı?
Çoğu zaman sindirimi kolaylaştırır, gece acıkmalarını engeller ve böyle hani bağırsak sağlığına da iyi gelir. Çok abartmadığınız sürece kullanabilirsiniz bence.
Hocam grip aşısı ne zaman yaptırmalıyız?
Genelde Eylül-Kasım arasında yaptıranlar fayda görür. Ama tabii grip aşısında şöyle bir olay var. Ben grip aşısı yaptırdım, grip olmayacağım diye bir şey yok. Bu sene yapılan grip aşısı geçen seneki suşların özetidir. Yeni bir mikrop, yeni bir virüs geldiği zaman yine grip olabilirsiniz. Grip olursunuz ama grip aşısı olduğunuzda bu gribi daha çabuk atlatır ve belirtilerini daha yüzeyel geçirirsiniz.
Hocam fazla protein tüketmek böbreklere zarar verir mi?
Sağlıklı kişiler için böyle bir şey söz konusu değil ama böbrek hastaları dikkat etmeli.
Hocam evlenen kişiler neden kilo alıyor?
Tabii şimdi evlenince bütün düzen değişiyor. Beslenme düzeni, işte yaşam tarzı, belki kişi bütün gün aç kalıyor, günde bir öğün besleniyor ama evlendikten sonra bu biraz daha düzene giriyor. Çoğunlukla da bu artı 10 kilo şeklinde sonuçlanıyor.
Hocam akşam yemeğini en geç saat kaçta yemeliyiz?
Ben genelde hastalarıma saat 7'den sonra bir şey tüketmeyin diyorum. Ama tabii burada gece yatış saati önemli. Mesela bazen günü ters yaşayan insanlar oluyor. Gece çalışıyor, gündüz uyuyor. O zaman kendi çalışma saatlerine göre uyumadan 4 saat önce yemeği kesmeleri gerekir.
Peki hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Videolarımızı faydalı buluyorsanız kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizin de merak ettiğiniz konular varsa aşağıda yorumlara yazın. Biz de yine böyle videolarla cevaplayalım.